Hayırlı sabahlar. Dünkü yayınımızın sonunda da bahsettiğimiz gibi bugün 23 Mart Üstad Bediüzzaman Hazretlerinin 61. vefat yıl dönümü. Kendisini bu vesileyle bir kez daha rahmetle, dualarla, minnetle yad ediyoruz. Ve her 23 Mart'ta olduğu gibi Risale-i Nur'un medyadaki dili olarak yarım asrı aşkındır hizmetine devam eden Yeni Asya bir özel sayı ile okuyucularının karşısına çıktı. Ve yine çok dolu dolu bir gazete hazırladık. Yazarlarımızın gerek Türkiye içerisinden gerekse dışından katkılarıyla çok ilginç yazılar var bu sayımızda. Manşetimiz daha da enteresan. Manşetimizdeki yazı, manşetimize çıkan yazı, Said Nursi demokrasiyi savundu, adaletsizliğe meydan okudu başlığıyla manşete çıkan yazı, Çek Cumhuriyeti Palaki Üniversitesi Avrupa Çalışmaları ve Siyaset Bölümü öğrencilerinden Arleta Matkowska ve Adela Stepankova'nın hazırladığı bir ödevden Üstad'la ilgili. Spotlarda şunları söylüyorlar. Tamamını mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Diyorlar ki Said Nursi modern Türk tarihindeki en etkili ve vizyon sahibi İslam alimiydi. Her türlü despotizmi şiddetle reddetti. Hürriyetin, anayasacılığın ve katılımcı bir rejimin, demokrasinin destekçisiydi. Ekmeksiz yaşayabilirim, hürriyetsiz yaşayamam dedi. Kur'an'a dayanan keskin bir adalet anlayışı geliştirdi. Risale-i Nur bir Kur'an tefsiridir. Külliyat, İslami kaynakların bir analizini ve Said Nursi'nin bu kaynakları çağın idrakine göre yeniden yorumlamasını içermektedir. O şöyle yemin etmişti: Kur'an'ın ölümsüz, söndürülemez bir güneş olduğunu dünyaya ispat edeceğim ve göstereceğim. Ve yine bir spot, Kur'an'ın Allah'ın yanılmaz sözü, Hz. Muhammed'in aleyhissalatü vesselam Allah'ın son peygamberi olduğuna inanırken, Hristiyan ve Yahudilerle görüşmeye ve Batı ile yapıcı bir ilişkiye açık olması Said Nursi'nin çok önemlidir. O, yalnızca liberal seküler din mensuplarının çeşitliliğe toleranslı olduğu şeklindeki varsayıma bir meydan okumadır. Bunun altını özellikle çizmek lazım. Sadece liberal sekülerler çeşitliliğe toleranslıdır şeklindeki anlayışa, varsayıma bir meydan okumadır. Said Nursi dindarlığından en ufak bir taviz vermeden ve liberalizm, sekülerizm gibi bir tavra da girmeden çeşitliliğe açık, onlarla diyaloğa açık bir insan olması yönüyle de dünyanın mutlaka tanıması gereken, dünyaya mutlaka tanıtılması gereken son derece önemli bir İslam alimi.
Evet, bunun yanında bir özet olarak şöyle bir spot koyduk. Cumhuriyet ki adalet, meşveret ve kanuna inhisar kuvvetten ibarettir diyen Bediüzzaman, bunu önce Meşrutiyet döneminde meşrutiyet için yapmış bu tarifi, daha sonra güncellemiş. Demokrat ve Cumhuriyet manasındaki meşrutiyet demiş 50'den sonra tekrar yayınlarken eski eserlerini ve bir başka tarifte de Cumhuriyet ki adalet, meşveret ve kanuna inhisar kuvvetten ibarettir diyen Bediüzzaman, dört halife için Peygamber Efendimiz'den sonra gelen hakikat, adaleti ve hürriyet-i şer'iyeyi taşıyan manay dindar cumhuriyetin reisleriydiler ifadesini kullanmış. Böylece asr-ı saadetle bugünün demokrasi anlayışını buluşturan çok orijinal bir yorum yapmış. Kavmin efendisi hizmetkarıdır hadisinin sırrıyla şeriat aleme gelmiş, ta istibdadı ve zalimane tahakkümü mahvetsin demişti. Gazetemizde başka neler var? <clears throat> En üstte vefatımla çok Saitler hakikati haykıracak başlığı çıkarılmış üstadın yazdığı mektuplardan. Diğer bir dışarıdan ulaşan Almanya'daki arkadaşlarımızın yaptığı bir çalışma <clears throat> Cezayirli Üniversite öğrencisi İbrahim isimli gencin Risale-i Nur'la Kur'an'ı anlamak kolaylaşıyor başlığıyla verilen röportajı var. <clears throat> Asr-ı Saadet örneğinden hukuk devleti, demokrasi, hürriyet, adalet <clears throat> yorumları İsmail Tezer'in bir çalışması olarak var. 2 sayfa. Selahattin Yaşar'ın, İslam Yaşar'ın <clears throat> Üstad İnsanlığa Numune İmtisaldir başlığıyla verilen ki beşleme çalışmasının tekrar yazılan, tekrar gözden geçirilen bir kampanya konusu olduğu günlerde İslam Yaşar'ın bu konuda çok önemli eserleri olan bir yazar olarak onunla yapılmış bir mülakat var. Suriyeli alim, Profesör Şehit, Üstadı çok iyi okumuş ve anlamış olan Said Ramazan el-Buti'nin Üstadın Sözleri Vicdanlara Tesir Ediyor başlığıyla verilen bir yazısı var, beyanı var. Ömer Örtlek'in emekli eğitimci, Üstad da gazete çıkarmak istemişti, Yeni Asya onun tahakkukudur şeklinde bir çalışması var. Üstad 1908'de gazete çıkarmak için dilekçe vermiş. <clears throat> Bunun belgeleri var yazıda. Tabii o günün şartlarında artık çok detaylarını bilmiyoruz. O dilekçe verilmiş ama tahakkuk etmemiş gazete çıkarma projesi üstadın. Ama Vefatından sonra, tabi sağlığındayken de çıkarabilir miydi? Risale-i Nur'u yazdıktan sonra ne şartlar altında bu hizmeti verdiğini okuyoruz kaynaklarda. Sürekli ağır baskı altında hapishaneler, sürgünler. 50'den sonra kısmen rahatlamış ama gazete çıkarmak hem imkan meselesi hem kadro meselesi. Bunun şartları ancak Zübeyir abinin nezaretinde 1960'lı yılların sonlarında tahakkuk etmiş ve önce İttihat Gazetesi, sonra Yeni Asya Gazetesi. Öncesinde Zülfikar vesaire, Uhuvvet, İhlas, bunların da özet olarak bilgileri var bu yazıda. Velhasıl 23 Mart 2021 özel sayımızı mutlaka <clears throat> okuyun ve oradaki yazıları <clears throat> çok istifadeyle ve <clears throat> yıllarca saklayacağınız bir belge olarak, bir doküman olarak, tarihi bir sayı olarak muhafaza edin diye tavsiyemizi yapalım. Ve bir bugüne özel kampanyamız var. Yeni Asya Neşriyat'ın bugün itibarıyla sadece bugün için, bugüne mahsus Yeni Asya Kitap.com'dan girerek 150 liralık ve üzeri alışveriş yapan herkese Eski Said dönemi eserleri, görmüş olduğum büyük boy ve özel baskı hediye edilecek. Bu eser de son derece değerli ve Üstad'ın Eski Said döneminde yazmış olduğu bütün eserleri bu ciltte toplu olarak bulmak mümkün. İlk dönem makalelerinden başlayarak diğer bütün eserleri bu kitapta var. Bu bir fırsattır. Bu fırsatı kaçırmamanızı tavsiye ederiz. Dediğimiz gibi sadece bugün geçerli olacak bir kampanya bu. Gün bitmeden bu fırsatı değerlendirmenizi tavsiye ediyoruz. Dediğimiz gibi yeniasyakitap.com'dan girerek 150 lira ve üzeri alışveriş yaptığınız takdirde bu kitabı da hiçbir bedel ödemeden temin etme imkanı bulmuş olacaksınız. Fırsatı kaçırmayın diyoruz. Ve tekrar Üstad Bediüzzaman'ı ve onunla birlikte hizmet eden bütün rahmeti Rahman'a kavuşmuş talebelerini ve bu hizmette emekleri olan, gayretleri olan herkesi, rahmeti Rahman'a kavuşmuş olanlarını tekrar dualarla, rahmetle yad ediyoruz. Ve kalanlara da, genç nesillere de, bundan sonra bu hizmeti götürecek olanlara da istikamet üzere, ihlas üzere hayırlı ömürler ve hizmetler temenni ediyoruz. Yarın inşallah başka bir yayında buluşmak dileğiyle.